Tarih bazen o kadar garip olaylarla doludur ki gerçek olduğuna inanmak neredeyse imkansızdır. Ama bunlar gerçekten yaşandı. İşte tarihin en inanılmaz üç gerçeği. 1. Tavuk kafasız 18 ay yaşadı. 1945'te bir çiftçi, Mike adında bir tavuğun kafasını kesti ama Mike ölmeyi unuttu. Kafası olmadan tam 18 ay boyunca yaşadı ve ünlü oldu. Hatta özel beslenme ile hayatta tutuldu. 2. Bir kişinin geç kalmaması binlerce hayatı kurtardı. Bir telgraf memuru 1914'te yanlış bir emir vermediği için Birinci Dünya Savaşı'nın patlak vermesi birkaç gün gecikti. Küçük bir hata, büyük bir savaşın kaderini değiştirebilirdi. 3. Bir savaşta 2 gün uyuyan asker. İkinci Dünya Savaşı'nda bir asker, görev başında uyuyakaldı ve tam 2 gün boyunca fark edilmedi. Uyandığında ise birliğinin ilerlediğini gördü ve tam tersi yöne kaçıp yanlışlıkla düşman kampına katıldı. Tarih, garip ve inanılmaz olaylarla dolu. Daha fazla ilginç bilgi için takip etmeyi unutma. Yorumlara yaz ve videoyu beğenmeyi unutma.